Hepinize çöpçülük hesabımdan merhabalar dostlar. Bu video bir son ve bir başlangıç videosudur. Gördüğünüz gibi hesabımızdaki çoğu şey satılmış. Hesabımızda şu anda 33 won 1T 450M nakit para var arkadaşlar. Bu para tamı tamına 10 gün içerisinde yerlerden toplanarak ve yani ticaretle yapıldı. Şu kadar da eşya kalmış. Şimdi hemen bir köye gidelim. Gayet güzel bir serüvendi benim için. Yani müthiş bir para kazandık. Hatta hesabımdakinden daha çok para var şu anda bu çarın içerisinde. Bakalım diğer hesabımız nerede? Hemen şöyle bir yan yana gidelim. Gördüğünüz gibi bu hesabımda 17 won 500 M para var. Yani bu hesaptaki para o hesaptaki paradan daha fazla şu anda. Şöyle kalan eşyalarımızı bu hesabımıza teslim edeceğim. Bu hesaptaki tüm parayı vesaireyi alacağız. Ve kendimiz arkadaşlar sıfırdan challenge koyarak devam edeceğiz bu sefer. Yani şu eşyanın da 10 won olduğunu düşünürsek vallahi gerçekten çok güzel bir paralar kazanmışız. Yani hala da 10 wonluk item, 15 wonluk item çıktı buradan. Şöyle paraları da teslim edelim. Şöyle 33 won. Bunu bir dakika önce bir birleştirmemiz lazım galiba. Hala çöp itemler buluyorum arkadaşlar yerlerde gördüğünüz gibi giderken. Neyse. Şöyle döviz bürosu deyip yangımızı won'a çevirmek istediğimizde 14 won dediğimiz zaman ne kadar kesiyor bir bakalım. Galiba tamamladık. Evet. Müthiş ya. 47 won para gerçekten çok güzel bir para. 10 gün ya arkadaşlar, 10 gündür yerlerden topluyorum. Ticaret yapıp pazar kurup çıkıyorum. Bu kadar yani. Hiçbir şey yapmadım hesapla. Zaten videoları mevcut. Güzelce bir kazanç elde etmişiz yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan teslim alıyorum. Buradan da teslim aldığımda 64 won 600 M bir param olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu hesapla ne yapacağız? Şöyle diğer hesabımızın hızlı koşması için bunu alacağız. Şunu alacağız. Ticaret camımızı alacağız. Pazarımızı alacağız arkadaşlar. Potumuzu alacağız şöyle. Şu iki tane çöpü de alalım. Hala da eşyalar atılıyor gördüğünüz gibi. Burada dursak toplasak mesela gayet güzel eşyalarımız olacak. Şu bir günlük kişisel premium dükkan inşallah geçiyordur. Şöyle yeniden oluştur diyelim. Bu sefer de erkek bir şaman oluşturalım. İsmimiz Joseph Market olarak kuruldu. Oyunumuza şöylece giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu bizim tabii ki de ilk videomuz olacak. Şimdi bu karakterde de bir karakter atalım. Bu karakter de kalsın. Oyun bize gördüğünüz gibi başlangıçta böyle şeyler sundu. Hemen şöyle ilk çöpümüz olan şu çöpe gitmemiz lazım. Bir tane pazar depoyu kullanmak için ilk başta yangımıza ihtiyacımız var. Şöyle çöpleri bir toplamaya başlayalım bakalım. Şunlar ne kadar eder ki? 500 yank eder mi acaba? Satsak 200 yank bu, 160 bu. Şunu da alalım. Tamam. 2K da buradan, 3K da buradan, 5K ile hesabımıza başladık. Bir mavi X, 3K da bu etti. Şöyle potları başlangıç olarak potları topluyoruz. Bu potları da hemen satıcıya satalım arkadaşlar. 2K, 1K, 1K ve 350 yank mı? Tamam, güzel, 15K paramız var. Hem çarşıya da gidebiliriz. Maalesef buraya kişisel premium dükkan geçmiyormuş arkadaşlar. Onu artık buradan birazcık ufak bir app yükleyerek halledeceğiz.
Şu bölgede yanklar var. Bunları bir toplayalım. Gayet yüksek yanklar. Büyük ihtimal cadı kesilmiş burada. Şunları alabilsem. Şöyle 70K ve 80K. Şuradakini alamıyorum ya. Çok zoruma gitti o benim. Şöyle depoyu kullanmak için hemen 500K'mızı ödeyelim. 500 yangımızı, depomuzu bir açalım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan eşyalarımızın hepsini tıkır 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 çekiyorum. Şöyle iki tane de çöpümüz vardı. Onu toplamıştık. Başka da bir şeyimiz yok zaten bu hesapta. Şöyle hemen eşyalarımızı geri giyelim. Aynen gayet hızlandık. Güzel oldu. Bir tane de pot basalım. Gayet güzel bir pazar hesabımız olmuş oldu. Şöyle loncamıza da ekleyelim kendisini. Şöyle bu çarımız için 100 hep alalım kendimize. Onu vereceğiz, aktaracağız. Diğer eşyaları da kuracağım bu pazar. Çarımızın 100 hepini hemen şöyle teslim ediyorum. Hemen buradan da kullanıyoruz arkadaşlar. Şurada da çöpler var. Bunları da üzerimize alalım. Hemen başladık. Şuralarda bir çöpler var ama para edecek bir şeyler yok gibi. İşte para basça mıdır nedir onu alalım. Şurada bir tane beceri kitabı gördüm. Hemen yapışıyorum arkadaşlar. Şunu da bu arkadaş alacak gibi duruyor. Evet aldı. <laughs> Aldığı gibi de geri bıraktı kendisi sağ olsun. Hemen onu da alalım. Şu iki parça itemi satalım satıcı. Bunlardan bir kurtulalım. Ticaret yöneticimize tıklayabiliriz artık. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Geldim ve ilk turumu atıyorum. Siz de izlersiniz buradan. Şöyle bir adet maymun yumurtası bulduk. Şöyle bedava pet varmış. Bunu da alalım. Yanımızda geçsin arkadaşlar. Çok şekil bir şey olsun en azından yani. Şöyle yanımızda geziyor arkadaşlar. Ufacık bir şey. Takılsın. Hiç para olmadığı için şunları da yine de alacağım. Şunu da kendimiz takarız belki. Dursun şimdilik tahta bilezik. Artı 6 yani olsun. Şöyle bir adet Lucy'nin yüzüğü var. Bu da güzel. Başlangıç için güzel bir para. Şurada büyük bir çöp topluluğu var gibi duruyor. Hemen oraya bir bakacağım. Şu iki tane kedi ısırığı bıçağını bir satıp kurtulalım bunlardan. Şöyle. Şuradaki unutkanlıkları vesaireleri bir almaya çalışacağım bakalım. Beceri kitabı yok mu? Beceri kitabı yok. Duygu çantası var. Para edeceğini sanmıyorum. Vallahi bu 24 M'den doğru mu bilmiyorum. O yüzden bunları da alacağım. Bir de baktınız yani para eden bir şeydir. Sonra yanlış kalmamış olmayalım. Gerçekten de 24 M para yazıyor orada. Şu unutkanlıkları falan arkadaş atıyor. Onları bir toplayalım. Beceri kitabı da geldi. Unutkanlık geldi. Bu kadar unutkanlığı beceri kitabını nereden toplamış bilmiyorum ama harika bir başlangıç oluyor bizim için bunlar. İlk video için gayet güzel yani bu. Oo. At at, doldur doldur doldur. Bu misillemeler para etmez.
Unutkanlığı alalım. Beceri kitabımızı alalım. Ben biraz durdurayım arkadaşlar. Topladığımda gelirim. Arkadaş direkt ticaret atmaya başladı arkadaşlar. Harika, yemin ediyorum. Dolduruyor bakalım. Ya abi bizde yemin ediyorum video şansı var. Ben bu arkadaşı tanımıyorum. Etmiyorum yani. Şurada gördüm sadece. Bir şeyler atarken yakaladım. Abi büyülü keskinlik beceri kitabı veriyor adam. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Hemen basalım. Şunları da toplayalım abi. Topla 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 topla. Bitti galiba adamın her şeyi. Vallahi bitmiş gibi gözükmüyor. Hala unutkanlık vesaire atılıyor yere. Şöyle topladığımı gördü diye acımış da olabilir. Şöyle hepsini almaya çalışalım. Neredeyse 2 sayfaya yakın eşyamız oldu bile arkadaşlar. Harika ya. Bir ticaret daha geldi arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Ejderha kükremesi, suikast vesaire vesaire BK'lar geliyor. Yerimiz var mı? Var. Şöyle hemen topladım bunları da. Şimdi hemen kişisel premium dükkan pazar alalım arkadaşlar. Artık hani pazar kurmamız lazım gibi gözüküyor. Gerçekten harika oldu bizim için. 100 app gördüğünüz gibi parayla almıştık. Şimdi 19 app'ten deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir 7 gün patlatırsa bizim için ne kadar güzel olur var ya. Pek olacak gibi de durmuyor ama inşallah. 60 saat güzel, 2-3 gün yapar. 12 saat geldi ve bitti arkadaşlar. Olsun, yine idare eder yani. 9 epimiz kaldı. Şöyle pazarlarımızı çektim üzerime. Hemen bunları bir kullanalım. Bir gün var. Şöyle 12 saatlerimiz mevcut. 2 tane. Şöyle bir tane 2 günümüz mevcut. Toplamda yine 4-5 güne yakın olmuş oldu. Gayet güzel yani 15 gün. 4 gün yani bizim için gayet iyi bir başlangıç. Şöyle eşyalarımız da burada zaten. Bir unutkanlık kitabı da şurada gördüm. Hemen buna da bir çökelim. Şöyle içlerinde öfke varsa mesela öfke çok güzel para ediyor diye biliyorum. Bakacağız yani tek tek bunları kurarken. Şurada bir siyah üniforma var. Hemen bunu alalım buradan. Tekrar pazar kurma yerine gidelim. Pazarımızı kuralım. Şöyle hepsini bir kurmaya başlayalım. Şöyle 1M'den bunları atmak istiyorum. Bazılarını 500K'dan falan atacağım. Efendim? Alacağım alacağım. Belki gider. Şimşek atma falan var. Bunları hepsini üstten bir kere geçeceğim arkadaşlar. Şöyle daha kayda değer çok güzel bir şey bulamadım. Saldırı artı belki para edebilir. Onu 2M'den atalım. Şöyle uçan tılsım diyor. Bu da yine 1M'den gidecektir bence. Satılmayanları tek tek şey yaparız zaten. Düşürürüz arkadaşlar. Şu kılıç çemberi, kurt pençesi de çok para edeceğini sanmıyorum. Şöyle biz biraz bunları ben bir kurayım. Hemen bitirip geliyorum. Bu neymiş? Misilleme mi? Bu hiç para etmez diye düşünüyorum ama.
O ejderha kükremesininki bence para edebilir. Ejderha kükremesini 2.5M'den atalım. Kamuflaj yine 500K'dan atalım. Kurt nefesi var. Kurt nefesi 500K'dan atalım. Parmak darbesi 100K'dan atalım. Şimşek çağırmasının misillemesi diyor. Belki bu da bir para edebilir ya. Bunu illaki bir şeyler yapıyorlar. Çünkü deminki yerden bulduğumuz şey 20 M ediyorsa. Güçlendirme kitabı bu para edeceğini sanmıyorum. Kurt nefesi güçlendirmesinin para edeceğini yine sanmıyorum. Büyülü zırh para edebilir. Büyülü zırhı şöyle 3M'den sallayalım gitsin arkadaşlar. Alan alır diye düşünüyorum yani bunu. Şöyle Zodiac pençesini bulmuştuk ama öncelikle BK'lardan bir başlayalım. Kıvılcım vuruşu diyor 100K'dan attık. Kılıç darbesini 200K'dan, alev vuruşunu 250K'dan, ok yağmurunu 100K'dan, ateşli oku 250K'dan, karanlık vuruşu 100K'dan, ok yağmuru yine tekrardan 100K'dan, zehirli ok 200K'dan, güçlü vuruşu 300K'dan. Şurada bir tane yansıtmamız kalmış. Bunu 500K'dan atalım. Şunu 99K'ya atalım. 250K'dan şöyle bir ufaktan mavi incimiz var. Onu da attık. Şöyle 500K tekrardan 100K'dan attık. Şunu 27M'den atacağım. 25 yani 20M'den atalım. Biz bir denemesini yapalım. Şunu 30M'den atacaktık. Onu da 29.88 bir şey yapalım şöyle. Lucy'nin yüzüğü var. Onu da 150K'dan. Kesim örneği var. Onu da 500K'dan atalım. Şöyle bir tane kitap var. Bu kitabı da 100K'ya atalım. Belki alırlar. Şöyle BK'larımız nerede bizim? BK'larımıza yavaş yavaş geçelim tekrardan. Karanlık koruma var. Kurt atlayışımız var. Şimşek çağırma yine 1M edebilir. Çivit kurt ruhunu da yine 1-200'den atalım. Bakalım satılacak mı? Çivit kurt ruhu tekrardan var. Büyülü keskinlik 19M'den çok rahat bir şekilde gider. Yırtma ve karanlık taş BK'sı 300K'dan, şiddetli vuruş 250K'dan, alev vuruşu 250K'dan, uçan tılsım. Uçan tılsım ben birazcık zam yapacağım ya. 350K'dan atacağım uçan tılsımları. Kükreme BK 2M'den, suikast BK'yı da 250K'dan atalım. Bıçak çevirmesini 300K'dan atalım. Ejderha kükremesi 200K'dan 2M'den atalım pardon. Şimşek pençesini buna da birazcık zam yapalım. Şaman BK'ları birazcık satılıyor. Şöyle hakikat kitabı diyor 1M'den, şunu da <clears throat> 800K'dan, bunları da yine 500'er K'dan pazarımıza ekleyeceğiz. Müthiş bir pazar oldu. Yani sanki normal hesabımda farm yapmışım da 3-4 saat 5 saat onun pazarını kurmuşum gibi bir pazar oldu arkadaşlar. Başka da bir eşyamız şu anlık yok. Aktifleştiriyorum pazarımızı. Bakalım satışlarımız gerçekleşecek mi hemen hızlıca. Şöyle zırhımızı da bir takmak istiyorum tekrardan. Büyük ihtimal satışlarımız başladı. Evet, unutkanlık kitabıyla başladı. Çok güzel bir satış gerçekten. Unutkanlık kitabı gitmesi güzel oldu bizim için. Kaç paralık bir unutkanlık gitti? 495K'lık bir unutkanlık gitti. Yavaş yavaş şurada 15-20 dakika içerisinde çoğu eşyanın satılacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk video için müthiş bir başlangıç. Yani pazarın üzerinden geçersek yani şu anda gerçekten çok güzel bir parayla başlayacağız yarın veya öbür gün. İlk video olması şerefiyle böyle bir şey yaşadık. Çok güzel oldu. Gerçekten güzel paralar gidilecek yani buradan. Taşlar bile sadece zaten şurası 3-4M yapıyor.
Şunlar yanlışlıkla bir satılsa zaten 100'e yaklaşmış oluyoruz yani arkadaşlar. Şuradan da bakacağız işte durumlar neyi gösterecek. Yani yerlerde çöpler var. 12 dakika oldu. Hızlı çekmeye çalışıyorum videoları. 12 dakikalık bir video olmuş şu an. İzleme açısından da yemek yerken diye düşünüyorum. 12 dakikanız bu videoya gitse bence yeterlidir. Zaten yavaş yavaş ikinci, üçüncü videolarda görüşeceğiz. Şöyle Sinso kitabıymış bunlar. Bunları da bir ufak tefek alalım yine 100k 100k paradır. Şurada bir şey var yerde. Bir bayrak var. Yanında kırmızı kırmızı ok iksir var. Onu geçelim. Şurada bir şey var mı? Herhangi bir çöp yok. Bayrak 7 taneymiş bu arada. Şurada bir yank mı var? Ne bu ya? Yanka benziyor. Ha, kırmızı potmuş bu da. Başka bir eşya şöyle yok. <laughs> Arkadaş burada, selam olsun ona. Av kokusu bu videoyu izliyorsa selam olsun kendisine. Şöyle bakalım. Bir son turumuzu birlikte yapalım sizle. Arkadaşın attığı BK'lar çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten yani. Müthiş oldu. O birazdan çatır çatır BK'ların satılacağını ben düşünüyorum. Şöyle bakalım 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 buralarda neler var. Pek bir şey yok. Şurada bir eşya var mıydı sanki? Hemen bir bakacağız oraya da. Gayet güzel bir video oldu sizin için. İzlemesi keyiflidir. Buraya kadar izleyenler kanalımıza abone olma sayısı çok az arkadaşlar. Abonemiz 600'e yaklaştı ama 600'ü geçemedik henüz. Bu videodan sonra inşallah 600 aboneyi de geçmiş oluruz. Şurada küçük bir eşyamız var. Yılan deseni diyor. Para edeceğini sandığım bir item değil. Para edeceğini sanmadığım itemleri almayacağım artık. Zaten bir dünya eşya çer çöp topladık. Şurada bir kalabalık var. Bakalım hemen. Yeşim taşı kolye, abonos kolye var. Şuradan inci kolyeyi alabilirim. İnci kolye ve gümüş kolyeyi satabileceğimizi düşünüyorum. Şuradan hemen gümüş kolyeyi de aldık. İnci kolye var. Bunları yine çekelim hesabımıza. Şu birimden gider. Şunları da 300'er K'dan satarım diye düşünüyorum yani. Şurada bakalım son turumuzda. Şuralarda bir şey var mı? Videomuzu buraya kadar izlediyseniz dediğim gibi like atıp destek olmayı unutmayalım. Şurada bir altın define sandığı var. 100K'dan gider bu da. Başka da bir eşya yok arkadaşlar. İlk videonun şerefi like patlaması yaşarsak çok güzel olur arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.